Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf Edebiyat 1. temaya devam ediyoruz. Şiir konusundayız. Bu videomuzda şiirde sembol ve çağrışım kavramlarını göreceğiz. Sembol, duyularla ifade edilmeyen bir şeyi belirten somut nesne veya işaretlerdir. Örnek, ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Arkadaşlar bu Ahmet Haşim'in Merdiven şiirinden bir dize, hatta ilk dize. Merdivenle üzerinden geçilen, yukarıya doğru çıkılan bir nesne mi kastediliyor? Hayır. Buradaki merdiven ağır ağır yaşanan hayattır. İnsan doğar, büyür, ölür. İşte bu süreç ilk basamaktan son basamağına doğru çıkılan bir merdiven sembolüyle anlatılmıştır. Merdiven burada insan ömrünün sembolize eder. Çağrışım kavramına geldik. Arkadaşlar çağrışım kelimelerin okurda kendi anlamına ek olarak farklı duygu, düşünce ve hayaller uyandırmasıdır. Örtük iletiyle de ilgilidir. Kelimelerin okurda nasıl bir düşünce ve hayal uyandırdığını örnek verelim. Arkadaşlar burada bizim diyarımız da bin bir baharı saklar derken burada bahar kelimesi mevsimi anlatabilir. Gençliği, yeniliği, tazeliği, yeni bir başlangıcı, yeni bir coşkuyu anlatabilir, dirilişi anlatabilir. Bütün bunları bize çağrıştırabilir bu bahar sözcüğü. Dolayısıyla burada bir çağrışım gücü olan bir sözcük kullanılmıştır. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.